Haydi gelin Vietnam'ın kalbine, bereketli Mekong Deltası'nın pirinç tarlalarına gidelim. Orada bir zamanlar bir fısıltıyla başlayan bir hikaye var. Bu fısıltı önce bir inanca, sonra bir orduya, en sonunda da bir ulusun kaderini şekillendiren dev bir güce dönüştü. Bugünkü analizimizde Hoa Hao'nun bu inanılmaz yolculuğunu, bir peygamberin sade öğretisinden nasıl bir güç bloğuna evrildiğini hep birlikte inceleyeceğiz. O zaman akla hemen şu temel soru geliyor, değil mi? Manevi bir arayış, bir inanç nasıl oluyor da eline silah alıp bir orduya dönüşebiliyor? İşte bu sorunun cevabı bizi sömürgeciliğin, savaşın ve devrimin kasıp kavurduğu yirminci yüzyıl Vietnam'ının tam ortasına, o kaotik günlere götürecek. Her şey ama her şey tek bir adamla başlıyor, halkı için bir peygamberle. Şimdi hikayenin en başına dönelim, Hoa Hao'nun ruhani kökenlerine inelim ve bu sade öğretinin yoksul köylüler arasında nasıl bir yangın gibi yayıldığını görelim. Ve işte karşınızda Huỳnh Phú Sổ. Çoğu kişinin hasta, zayıf bir genç olarak bildiği bu adam henüz on dokuz yaşındayken mistik bir aydınlanma yaşadığını söyleyerek ortaya çıkıyor. Düşünün, Fransız sömürgesi altında ezilen bir halk işte onlara basit ama inanılmaz güçlü bir mesaj veriyordu. Çok kısa sürede takipçileri için sadece bir öğretmen değil, yaşayan bir Buda yani Đức Thầy haline geldi. Peki Huỳnh Phú Sổ'nun öğretilerini bu kadar güçlü kılan neydi? Cevap, şaşıracaksınız ama basitliğinde saklıydı. Unutun o karmaşık ritüelleri, pahalı tapınakları veya ulaşılması zor din adamlarını. Felsefesi şuydu: inancını evinde yaşa, iyi bir insan ol. İnsanlar artık pahalı törenler olmadan kendi evlerindeki basit sunaklarda ibadet edebiliyordu. Öğretisinin kalbinde ise dört büyük minnet borcu vardı. Ailene, vatanına, inancına ve tüm insanlığa karşı sorumlulukların. Bu sömürge altında yaşayan köylüler için hem manevi bir sığınak hem de adeta sessiz bir direniş manifestosuydu. Peki sonuç ne oldu dersiniz? Tam bir patlama. Sadece birkaç yıl içinde bir milyondan fazla insan bu yeni inanca katıldı. Bakın, bu sadece bir istatistik değil. Bu, halkın mevcut düzene karşı ne kadar umutsuz olduğunun ve yeni bir sese ne kadar aç olduğunun canlı kanıtıydı. E tabi bu durum Fransız sömürge yönetiminin de gözünden kaçmadı. Onlar için Hòa Hao artık sadece bir inanç değil, kontrol altına alınması gereken büyüyen bir tehditti. Ve işte hikayenin en kritik dönüm noktasına geliyoruz. İnanç, savaşan bir güce dönüşüyor. Peki nasıl oldu da bu kadar saf, bu kadar ruhani bir hareket bir anda kendini silahlanmış buldu? Bu bölümde Hoa Hao'nun hayatta kalma mücadelesinin nasıl bir savaşa evrildiğini göreceğiz.
bin dokuz yüz kırklar Vietnam'ını gözünüzde canlandırın. Tam bir cadı kazanı. Zayıflayan Fransızlar, işgalci Japonlar ve savaşın sonunda ortaya çıkan devasa bir güç boşluğu. Bu boşluğu doldurmak için herkes birbiriyle savaşıyordu. Bağımsızlık isteyen komünist Viet Minh, düzeni geri getirmeye çalışan Fransızlar, işte bu kaosun ortasında Hoa Hao gibi topluluklar için silahlanmak bir seçenek değil, kendi insanlarını korumak için mutlak bir zorunluluk haline geldi. Ve sonra bin dokuz yüz kırk yedide her şeyi ama her şeyi değiştiren o an yaşandı. Kurucu lider Huỳnh Phú Sổ, Komünist Viet Minh tarafından bir pusuya düşürülüp öldürüldü. Bu sadece bir liderin kaybı değildi, bir inancın tam kalbine saplanan bir hançerdi. Düşünsenize, peygamberleri yine Vietnam'ın bağımsızlığı için savaştığını iddia eden bir grup tarafından katledilmişti. İşte bu olay Hoa Hao ile komünistler arasında on yıllarca sürecek kanlı bir düşmanlığı başlattı ve hareketi geri dönülmez bir şekilde antikomünist bir yola soktu. Aslında bakarsanız bu çatışma kaçınılmazdı. Çünkü ortada birbiriyle tamamen zıt, taban tabana zıt iki dünya görüşü vardı. Bir tarafta Hoa An Hao, Mekong Deltası'nda kendi dini özerkliğini isteyen, gücünü köylülerden alan dini bir milliyetçiliği savunuyordu. Diğer tarafta ise Viet Minh, tüm ülkeyi Marksist-Leninist ideoloji altında merkezi ve laik tek bir devlette birleştirmek istiyordu. Bu iki vizyonun aynı topraklarda barış içinde yaşaması en başından beri imkansızdı. Ve böylece hikayemiz tüm dünyanın gözünü Vietnam'a çevirdiği o meşhur, o acımasız savaş yıllarına geliyor. Ho ha ha ha, kendisini Fransızlar, Amerikalılar, Güney ve Kuzey Vietnamlılar arasında tam bir çapraz ateşin ortasında buldu. Peki bu karmaşık ittifaklar ve düşmanlıklar ağında nasıl ayakta kalmayı başardılar? Vietnam Savaşı sırasında Hoa Hao'nun politikasını tek bir kelime özetleyebilirdi: pragmatizm. Yani ne pahasına olursa olsun hayatta kalmak. Güney Vietnam hükümetiyle sürekli bir rekabet halindeydiler ama ortak düşman komünistler olunca mecburen müttefik oldular. Baş düşmanları kurucularını öldüren Viet Cong'tu, bu hiç değişmedi. A B D ile doğrudan bir bağları olmasa da onların desteklediği hükümet üzerinden dolaylı yoldan onlardan da yardım gördüler. Kısacası Hoa Hao için tek bir kural vardı: hayatta kalmak. Ve bu uğurda dün düşman olanla bugün müttefik olmaktan asla çekinmediler. Yıl bin dokuz yüz yetmiş beş. Saigon düştü, savaş bitti ve komünistler tüm Vietnam'ın kontrolünü ele geçirdi. Yıllardır savaştıkları düşmanları artık ülkenin tek hakimiydi. İşte bu an Hoa Hao için her şeyin değiştiği andı. Şimdi bambaşka bir mücadele, devletin içinde hayatta kalma mücadelesi başlıyordu. Yeni komünist hükümet, Hoa Hao'nun gücünü kırmak için askeri değil, çok daha sinsi bir savaş başlattı. Bürokratik bir savaş.
Adım adım sistematik bir plan uyguladılar. Önce bağımsız yapılarını yasa dışı ilan edip dağıttılar. Sonra tapınakları dahil tüm mülklerine el koydular. Belki de en önemlisi kurucularının orijinal yazılarını sansürleyerek kendi resmi, işlerine gelen versiyonlarını yarattılar. Son darbe ise bin dokuz yüz doksan dokuzda tamamen devlet kontrolünde bir Hòa Hao Kilisesi kurarak geldi. Bu yeni yapıyı reddedenler mi? Onlar da baskı, gözetim ve hapisle yüzleşti. Bu bir inancı içeriden fethetmenin ta kendisiydi. Devletin attığı bütün bu adımlar bizi günümüze ve bugünkü acı gerçeğe getiriyor. Bölünmüş bir inanç. Artık tek bir Hòa Hao'dan bahsetmek pek de mümkün değil. Bugün kaç tane Hòa Hao takipçisi olduğunu net bir şekilde söylemek neredeyse imkansız. Kağıt üzerinde devletin onayladığı kilisenin yaklaşık bir buçuk milyon üyesi olduğu söyleniyor. Ama bu hikayenin sadece bir yüzü. Bir de hükümetin kontrolünü reddeden, faaliyetlerini gizlice yürüten ve sayıları tam bilinmese de oldukça etkili olan bağımsız gruplar var. Ve tabii ki savaştan sonra dünyanın dört bir yanına dağılmış, inançlarını sürdüren diaspora toplulukları. Günümüzdeki bölünme işte tam da bu iki yol arasında yaşanıyor. Bir tarafta hükümet tarafından tanınan, faaliyetleri sürekli izlenen ve genellikle hayır işlerine odaklanan resmi kilise var. Diğer tarafta ise yasa dışı sayılan, devlet kontrolünü tamamen reddeden ve kurucularının orijinal öğretilerini korumayı her şeyin üstünde tutan bağımsız gruplar. Bu, aynı inancın birbirinden çok farklı iki hayatta kalma stratejisi aslında. Bu zorlu mücadelede diasporanın rolü ise hayati bir önem taşıyor. Vietnam'dan binlerce kilometre uzakta Amerika Birleşik Devletleri ve Avustralya gibi özgür ülkelerde yaşayan Hòa Hao toplulukları içeride susturulanların dışarıdaki sesi oluyor. Uluslararası alanda lobi yapıyor, insan hakları ihlallerini dünyaya duyuruyorlar. Kısacası onlar içerideki mücadelenin dışarıdaki en güçlü yankısı. Böylece Hoa Hao'nun bu inanılmaz hikayesinin sonuna geliyoruz. Bir peygamberin vizyonuyla başlayan, bir ordunun mücadelesiyle devam eden ve nihayetinde devlet kontrolü altında bir hayatta kalma savaşına dönüşen bir yolculuk. Ve bu yolculuk arkasında hepimiz için evrensel ve çok zor bir soru bırakıyor. İnanç ve devletin çıkarları birbiriyle çatıştığında bir din özgünlüğünü ve kimliğini koruyarak gerçekten özgür kalabilir mi? İşte bu cevabı sadece Vietnam'da değil, dünyanın dört bir yanında hala aranan bir soru.